Bir arif zat bir nevi gaflet şaşkınlıkları içinde bulunanlar için der ki: dünyadan ebedîlik isteme. Kendinde yok ki sana da versin. Zaten Resulullah ben diyor, ikindi vaktin peygamberiyim diyor. Artık son peygamber, ikindi vakti kerahat vaktine yakın bir vakittir. Demek ki bugün de kerahat vakti yaklaşmış durumda. Resulullah Efendimiz ikindi vaktin peygamberiyim buyuruyor. Fakat alametlerini bildiriyor. En başta akidenin zarar görmesi, gafillere benzemek, gafiller gibi olmak, ahlakın, edebin, namusun, iffetin sıfır olması, günümüz. Ticari hayatın maalesef o kahrolan kavimlerin durumuna düşmesi, ihtirasın artması. Velhasıl demek ki artık dünyada bir kerahat vaktine doğru yaklaştı. Onun için diyor ki o arif zat, dünyadan ebedîlik isteme, kendine yok ki sana versin diyor.